Artık kızımın burada kalmasına da gerek yok.
Gücün yetiyorsa.
Kızın kararını kendi verir. Ama torunlarım kalıyor.
Torunlarım annesinin yanında olacak. Şimdi söyle bakalım herkese. Bu evde mi kalacaksın? Baba evine mi döneceksin?
Bu ortaya çıkarsa ben ölürüm de sen yaşarım mı zannediyorsun? İkimiz de geberip gideriz.
Eğer Kuzey'i benden almaya çalışırsan herkes her şeyi öğrenir.
Cesaret edemezsin.
Bence bir daha düşün.
Ben burada kalacağım. Burası benim ve çocuklarımın evi.
Yıldız!
Barbaros!
Hoş geldiniz. Kusura bakmayın, karşılayamadım sizleri. Malum, işlerim yoğundu. Sen bana başsağlığı dilemeden ben sana geçmiş olsun diyeyim Barbaros Bey. Telefonlarınız çalacak şimdi. Bugün Barbaros Bey kızını ve torunlarını yanına alıp ortaklığı bozacaktı. O yüzden geldi. Yerimize de bu üç yakışıklıyı koyacaktı.
Gene delilsiz iddialar, suçlamalar.
İyi, öyle diyorsan iyi. Çünkü az önce Faruk'un 6 milyon dolarlık uyuşturucusunu yaktım. Talat'ın da bir o kadar silahları. Hepsi bende. Metin'in külçe altınları. Alpanların malı artık. Yani Barbaros Bey, bugünkü zararın 20 milyon dolardan fazla. Kabul et, teslim edeyim.
Benim sözüm değişmez.
Abim adına 20 şehirde çocuk esirgeme kurumu adına 20 bina dikilecek. Onaylayanlar?
Hükmüm baki. Cenazeden sonra toplanılacak. Delille gelmeyen af dilemeye gelsin.
Karışmaya gerek yok. Kız kalmak istemiş. Bu kadar insanın içinde hiçbir yere götüremez.
Vur. Geberip giden Balkan'dan hiçbir farkın yok. Herkes görsün.
Neden Yıldız, neden? Neden? Yalvarıyordun bana buraya gelmemek için.
Kuzey için aranızda kalacaktı.
2 saat evvel Kuzey yok muydu? Ne değişti? Kim ne dedi? Biri bir şey mi dedi? Ne oldu? Öldürürüm seni.
Öldürürsün.
Çık git bu arabadan.
Kuzey sana hemşireyi getirecek. Alpanları bitirmen için. Hepsini öldür. Kadınlar dahil. Tuna dahil. O zaman çıkarırım Kuzey'i bu evden. Sonra da hemşireyi yok et. Her şeyi bilen tek kişi o.
Adem gidelim. Nasıl her şeyden haberi oluyor bu Kartal'ın? Nasıl kaptırıyorlar o kadar malı?
Faruk'u, Talat'ı ve Metin'i aldırdım. Ne emredersiniz?
Kartal onları öldürmemiş ki sağda solda konuşsunlar bu gece. Üçünün de kafasına bizzat sen sıkacaksın Adem.
Emredersiniz.
Alın çantanızı, benimle gelin.
Nereye götürüyorsun beni?
Gelin benimle.
Kuzey. Nereye?
Yemek getiren ustalardan birinin bacağı yanmış.
Birine söyleyeyim götürsün.
Yok artık. Sürekli ensemde birilerinin olmasından bıktım. Bıktırdınız beni. Siz gelin benimle. Gel. Gel.
Kuzey Bey, hayırdır?
Abi biz bu taraftan... Abi gerek var mıydı? Ben bir şey ayarlayacaktım.
Beni takip edin.
Gel.
Bu eve neden girdin?
Beni buradan götürün. Her şeyi anlatayım.
Hayır. Gitmeyeceksin. Burada kalacaksın. Alpanları günahsız olduğuna ikna edeceksin. Eğer Kartal seni hala burada tutuyorsa bir planı olmalı.
Bilmiyorum.
Öğreneceksin. Gelip bana söyleyeceksin. Madem ki katil olacak kadar nefret ediyorsun onlardan, Alpanların kökünü kazıyacak olana, yani bana çalışacaksın. Bence bu şansı kullan.
Kaybedecek bir şey olmayan birini tehdit edemezsin.
Herkesin kaybedecek bir şey vardır. İlla ki bir yakının olmalı. Emin ol. Buradan gider gitmez onu bulacağım. Adem.
Hanımefendiyi geri götür. Direnirse bayılt, bahçeye at.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.